Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Hardcore Survival'ın kaldığımız yerden devam ettiğimizin videosunu atıyorum. Nasıl video giriş oldu bilmiyorum ama neyse arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir yorum atarsanız benden çok güzel bir kalp alacaksınız arkadaşlar. Kalp aldığınızı bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Şimdi öncelikle burada görmüş olduğunuz gibi köyde birkaç değişiklik var. Hayret, sen ne zamandır gelmiyordun bakayım. Çok güzel şeyler vermiyorum ben senden su kova... <laughs> Konuşamıyorum. Su kovasını alabilir miyim? Gel buraya. Gel buraya. La gel buraya bak. 4 tane aldım arkadaşlar. Çok iyi oldu bizim için. Vallahi çok şanslıyız. Hatta ben gideyim. Bir dakika. 4, 4, 12. 12 tane, 12 tane, 12 tane. 12 tane alalım arkadaşlar. Bunlar çok tehlikeli olacak ama olsun. Bunları bırakıp kaçmalıyız. He. 12 tane hatta almışken 2 tane daha alayım. Şimdi öncelikle bunları neden aldık ve çok şanslı olduğumuzu söylemiştik arkadaşlar. Gideceğiz, obsidyenleri lavla beraber yapacağız. Hani lavın yanına nasıl koyup böyle falan filan yapıyoruz. Obsidyen kıramıyoruz. Bayağı bir iyi oldu. Obsidyen aramaya çıkacaktık arkadaşlar. Kırık portallardan bulmaya çalışacaktık. Çok zorlanacaktık ama bu köylünün gelmesi çok 10 numara oldu. Şimdi köyde ne değişti? Burada görmüş olduğunuz gibi ağaçların hepsini abiniz topladı. İşsiz gibi bakın ta o ileri taraflara kadar topladım. Sonrasında arkadaşlar köylüleri görmüş olduğunuz gibi usta seviyesine çıkarttım. Sol aşağı tarafta bir dakika. Tam şu alt tarafta yaptığım kısımları görebilirsiniz. Hepsini koyamayacağım çünkü çok uzun bir kayıt oldu. Ne zamandır gelmiyordu zaten bunun ikinci videosu. Üçüncü videosu ejderhayı kestiğimiz ve challenge'ı bitirdiğimiz video olacak arkadaşlar. Sonrasında yeni bir tane challenge başlayacak. Böyle challenge'ların devamı için arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip kanalımıza abone olup fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Buradaki görmüş olduğunuz sandıkları falan şu ileri tarafta zaten görürsünüz sol aşağıda. Bir tane köy var, oradan yağmaladık. Bayağı iyi oldu bizim için. Bir tane büyücü masası da yağmaladık orada. Bakın görmüş olduğunuz gibi büyücümüzden şöyle ben ejderha gözlerinden 8 tane alabildim ama dur bir dakika, ben birkaç tane daha alacağım. Çok fazla şekilde 7200 taneden fazla ben ağaç kırdım arkadaşlar. Yani hesapladığıma göre öyle bir şeydi. Ben gelmişken biraz daha alayım şundan. Hop hop, sakin olun. Bunlar da golem çıkartıp çıkartıp duruyor. Tamam, bu kadar ender incisi yeterli. Şimdi ben şu suyu nasıl ayarlayacağım? Bunlar beni zehirlerse ölürüm. Aha buldum vallaha. Şimdi bakın izleyin arkadaşlar. Golemi nasıl trollüyorum. İnşallah bana vurmazsın golem. Döv oğlum onu, döv. Git git. Heh, tamam. Bir tanesi burada arkadaş. Lan golem vursana şuna. Allah Allah, nasıl golemsin sen ya? Sonrasında şunu bırakalım. Tamam. Böyle daha iyi olur. Burası bizi öldürebilir arkadaşlar. Biz bunun üzerini kesinlikle kapatmayı unutmayalım. Yemin ederim var ya, buradan yanlışlıkla geçersem, düşer müşersem direkt ölür müyüm acaba? Hepsi bir anda vursa ölür müyüm? Çok merak ediyorum. Yok canım, öldürmez herhalde. Neyse, şunu bırakalım. Bunlar ile lav alacağız. Lav aldıktan sonra artık portalı burada bir yere inşa edebiliriz. 11 tane görmüş olduğunuz gibi su kovamız var artık. Şimdi akşam olmak üzere, akşam olmadan ben şuradaki zırhlarımdan şöyle hepsinden birer tane alacağım arkadaşlar. Elmas zırhlarımız hayırlı uğurlu olsun diyeceğim de elmasım gitti. Ana yetmiyor mu? Oha, bu kadar fazla. Lan oğlum hangi dolandırıcı o?
Patlama koruması, kırılmazlık, uzun menzilli hasar koruması, uzun menzilli hasar koruması. Ah, keşke baksaydık be. Koruma 2. Neyse bundan alacağız arkadaşlar. Bir şey değil mi? Bunların çok fazla korunma falan. Neyse. Tamam şimdi öncelikle bir tane de şunlardan kırılmazlık geldi ya. Keskinlik falan gelseydi güzel olurdu. Şu ileri taraftan bir tane ok alacağız. Yay alacağız. Hemen gidelim. Buradaki adam var ya çalışmaktan. Oğlum nereye gidiyorsun? Boğulacaksın dur. Senin ne işin var burada? <gasps> Ben nasıl alacağım? Bu şey satmıyor. 2, 3, 3. Ok satmıyor arkadaşlar. Onu nasıl ayarlarız bilmiyorum. Normalde satması gerekiyordu. Burada işsiz bir tane köylümüz var. Bunu okçu yapacağız. Artık bunun satması gerekecek. İnşallah da satarsın sen. Bu yatak benim, kimseye vermem. Hadi gidin. Yağmur yağıyor. Hadi uyuyayım artık. Ne olur ya. Heh, tamam. Tamam. Elmas setimizi aldık. Baltamız var. Baltayı da alırız, birleştiririz. Bir şeyler yaparız. Kendimize bir tane örs yapalım şuradaki demirler ile. Hemen şunları alalım. Bu arada arkadaşlar sanırsam ne oluyor? He. Sanırsam ben ölüyordum. Öyle hatırlıyorum. Onun klibi falan da geçmiştir sol aşağıdan bir yerde. Patlıyorduk arkadaşlar. Bildiğiniz bizi oyun havaya uçurtturuyordu. Şöyle bakalım kaç tane oldu? 1, 2, 3. Tamam. Tamı tamına eksik kaldı. Bu yanlış oluyor. Dur bir dakika. Bir dakika dur. Yanlış yapıyorsun. İnşallah bir dakika ya. Bu nasıl yapılıyor? Daha var mı burada? Ha burada da varmış. Tamam okey. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bir anda korku verdim. Şimdi ben bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Lütfen yetsin ya. Heh, yetti. Oh be. Örsümüz de var. Örsü de şuraya bırakalım. Yakınından bırakalım da kırılmasın. Çizilme falan olmadı değil mi üzerinde? Şimdi şunları ben bir şöyle. Güç 3 oldu. Şöyle güç 4 oldu. Güç 5 yapamamışız. Sonrasında zırhlarımı birleştirmek için param yok. Levelim de yok. Buradakileri aslında birleştirebilsem çok iyi olur. Bir bakalım. Belki odun falan kırarız. Kırılmazlık 3 oldu. Ben bunu birleştiremeyeceğim. Birleştirirsem diğerini birleştiremeyeceğim. Tamam, bu da böyle kalsın şimdilik. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Gideceğiz, lav arayacağız. Lav aramaya başlayalım arkadaşlar. Maden girişlerinden falan hızlı bir şekilde bir girip çıkarsak çok güzel olur. Patlama yaşamıştık. Evet bakın burada görmüş olduğunuz gibi patlama yaşadık. Etrafa bir bakalım. Gideceğiz hızlı bir şekilde. Lav bulmaya çalışacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Ben birazcık koşayım. Yemeğim de kalmamış derken. İşte arkadaşlar bu kadar profesyonellik olmaz. Bakın. Şöyle birkaç tane daha alayım. Bir tane de şöyle alayım. Vallahi yeterince lavımız var. Yeterince de kovamız vardı zaten. Şimdi gidip portalı yapacağız. Şöyle şunları bıraksam. Şu şekilde yatarsam portalda görebiliriz. Bakalım yanacak mı arkadaşlar? Bekliyoruz. Hadi bir akşam oldu. Lan lan yatağımdan orası benim. Hadi uza. Sakın yatma yatağıma. Hadi git. Lan kalk hadi hadi. Bak bu yatakta ben yatacağım. Çık dışarı. Ya yatacağım yatacağım. Hadi git. Hadi bakalım. Ha şurada bak görebiliyorum. Çık üzerimden ya. Bak sen 10-15 milyon kat trilyon tane üzerimize çıkmışlar. Dağılın hadi dağılın. Burada görmek için bir şey yok. Oha da açılmış arkadaşlar. Oy İşte bu, tamam şimdi sadece Blaze bulacağız. Blaze'leri bulduğumuz şeyler ile falan filan arkadaşlar. Adamları tokatlayacağız, döveceğiz. Vallahi açılması güzel oldu. Şimdi hemen hızlı bir şekilde portalımız hazır. Her şeyi tamamladık. Arkadaşlar bakın, obsidiyenimiz varmış. İlk bölümlerde bulduğumuz obsidiyeni ben unuttum. Unuttuğum için aramaya çıktım. İyi ki çok fazla etrafta dolaşmadık. Bu çok değerli bir şey. Bunu üzerimde taşımayacağım. Kendime bir tane kalkan yapacağım. Çünkü biz Nether'a gittiğimizde vallahi bizi o Blaze'ler mahveder. Şimdi bir başka köydeyiz. Bu köy yağmaladığımız köyler arasında yer almakta. Tabii ki bunlar hoşnutlar yani, hiç sıkıntı değil. Burada golem kesmiş biri. Terbiyesiz ya. Kim kesmiş bunu? Nasıl insanlar var ya? Alev mi? Aslında güzel. Bak ben ne yapayım biliyor musun? Şöyle yapayım. Senin ben şuradan bir kitaplarını çalabilir miyim? Çaldım. En azından vurduğum kişi yanar. Sonrasında senin şu şeyi de alayım. Teşekkürler. Senin üst katta belki bir şeyler vardı. Yokmuş. Tamam, artık burada bir işimiz kalmadı. Adamın elindeki iş imkanını da aldık. Kaçıyoruz. Şimdi burada köylülerin bir tanesi işsiz de ona bir istihdam sağlayalım. Neredesin? Ne bu köylü nerede? Şş, bana bak, köylü ölmedi değil mi? Ana! Ya bunlar bir kaybolup kaybolup duruyor. Bak ben bunları aramaktan sıkıldım ha. Neredesiniz? Arkadaşlar şimdi bizim bu köylülerden bir tanesi kayıp. Kesin zombiye falan dönüştü ama bir bakıyoruz etrafa. Bakalım bir. Oradaki mi? Değil. Ne, nerede ki? Ben bunu bırakayım, belki gelir ya. Nasıl çağırabiliriz ki bir köylüyü? Gel bili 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 bili. Gel bili bili, yok olmaz. Bili bili çağrılır mı öyle? Arkadaşlar bu nerede bilmiyorum. Aha orada biri zıplıyor. Yok, bu bizim eski köylülerden bir tanesi. Golem var. Bu köyde çok fazla golem var. Çok fazla çıkartmışlar. İkinci golem. Üçüncü golem de sol tarafta falandı. Ya bu köylü nerede? Neyse bir akşam olsun. Şunu da kıracağım zaten. Yemekçiye ihtiyacımız yok. Gel bakalım bir sende ne varmış? Ha, bir tane ekmek veriyorsun ya. Yo, benim yemeğim var ki. Senin işini elinden alıyorum. Hadi git. Hadi gel gel. İçeri tarafta bir sürü iş var. Kızma, hiç sıkıntı değil. Buradaki iş daha karlı. Küstü galiba. Al. Al hadi bakalım. Hadi bakalım ne verdin? <laughs> Ondan olmaz. Ondan olmaz. Gel bakalım. Gel oğlum, kızma kızma. Çoklu ateş yok, bu da olmaz. Bak yaklaştın yaklaştın. Sonsuzluk ver. Hadi bakalım. İtme. Yok iterim. <laughs> Anladınız espri. Espriye bak. Hadi bakalım oğlum sonsuzluk. Deniz şansını istemiyorum. Deniz şansı aslında işimize yarayabilir değil mi? Neyse. Ama oltayla bir şey tutarsak. Hadi bakalım oğlum. Hadi oğlum. Lan burada burada, hadi gel gel. Bak tam kıracağım, gelecek bak. Tamam, gelmiyor arkadaşlar, fake at. Tamam gel al. Hadi bakalım. Beğenmedi galiba. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Bak fake atıyor bir de ya. Hadi oğlum. <laughs> Bir tane vuracaksın şimdi hadi. Bizim başka köylümüz yok mu ya? Bak köy meydanına gidiyor bir de. Lan gel gel. Alo hop. Al şunu ya. Aa baksana. Hem zorla aldırıyoruz hem de şey yapıyor. Al bakalım. Seni bir yere hapsedeceğim. Sen rahat ol. Hadi. Yine fake attı galiba. Al. Al başına çalınsın. Bak hala nereye gidiyorsun? Gelsene şu işi al. Şu işi al hadi. Konuşma. Hadi. Hop aldın. Hop sattım gitti. <laughs> Hop. Ya arkadaşlar bunları var ya çok sinir oluyorum. İlk işim oyunu bitirdiğimde bu köyü patlatmak olacak ya. Patlatacağım bu köyü. Abicim. Bak canım abicim. Şurada iş var ya, almıyorsunuz ya. Hadi bakalım. La oğlum sen onun niye peşinden koşuyorsun? Gelsene buraya. Al bakalım. Patlama koruması. Yok istemiyorum. Gel buraya. Al bakalım. Al oğlum. Arkadaşlar ben bundan bir alev falan yok. Alev değil. Sonsuzluk çıkartayım da. Etkileşime girme insanlarla. İşini yap.
Şey yapayım bundan bir sonsuzluk. Aha hadi bakalım. Bağlama laneti. Al oğlum. Koruma 3. Of var ya çok işime yarardı da gerek yok. Al oğlum hadi. Ah ah keşke orada köylü de deneseydim. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Artık ben koruma 4 istiyorum. Baksanıza 47 tane. Şimdi ben bunu nasıl ayarlayacağım bilmiyorum. 47 tane zümrüte koruma 4 veriyor. Ben bunu kıracağım. 5 defa daha deneyeceğim videoda. Video dışı denedim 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 vermedi. Bir sonraki bölümde artık ben bunu çıkartmış olurum bundan. Kelin teki zaten baksana bütün keller böyle inatçı galiba. Derin koşucu verdi. Frost Walker bile çıkarttım. Hadi bakalım oğlum. Onarım. Millet bunu çıkartmak için neler yapıyor? Ben ne yapıyorum? Baksanıza lütfen bana sonsuzluk. <laughs> Sonsuzluk bu seviyede mi çıkıyor acaba ya? Ben bilmiyor da olabilirim. Bak benim şeyliğim de olabilir arkadaşlar. Siz yorumlarda söyleyin. Yani olabildiğince düzgün bir şeyler yapmaya çalıştık ama servet veriyor. Baksanıza. <laughs> Son 3 tane hadi. Uy! Son anda çıkarttık. Tamam sakın bir yere kaybolma adamım, tamam mı? Sonsuzluk çıkarttık. Tamam oh be. Son şeyler de var ya. İyi ben bununla bir şeyler yapmam lazım. Ne odun falan bir şey yok mu? Kırın. Aha buradaki odunları kırmamışım. Aha çiçek tutuyor. Buna böyle vurursanız elini arkadaşlar, size hemen hızlı bir şekilde o çiçeği geri veriyor. Haberiniz olsun. Bizim okçumuz buradaydı değil mi? Gel bakalım sen buraya çabuk. Ne işin var senin orada? Kaç tane oldu bilmiyorum. Umarım alabilirim. Değiştirmedin değil mi? Değiştirmedin değil mi? Takas bir şeyler, para verin. Lan! Kaç tane oldu? 19. Hemen bir tane senden alayım. Artık ne yapıyorsan yap. Artık sana ihtiyacım kalmadı. Evet tamam. Sonunda okumuzu da ayarladık bakın. Şöyle <gasps> 7 level istiyor. Tamam sıkıntı yok. Takasla falan ayarlayacağım hemen. Şu envanterim çok dolu. Şunları atabilir miyim? Şimdi arkadaşlar 7 level olduk mu? Olduk. Şu okumuzu ayarlayalım. Bir sonraki bölümde Blaze öldüreceğiz. Sonrasında şu sonsuzluğu basalım. Tamam sonsuz bir şekilde ok atabileceğiz. Okla öldürmeyi düşünüyorum ejderhayı. Yatakla falan uğraşmayacağım. Bir anda suratımızda falan patlamasın. Sen gel bakalım bir. 5 level olur muyum? Oldum tamam. 5 level olduk. Bunu da 9 level mi? Her seferinde zam geliyor. Niye böyle oluyor ya? Şöyle hızlı bir şekilde şunları da bir satalım. Gel bakalım. Neredesin sen? Heh. 10 level olduk. Umarım zam gelmemiştir. Tamam. Çok güzel bir tane yayımız oldu arkadaşlar. Hemen bir deneyeceğiz. Bir bakalım sonsuz kere atabiliyor muyuz? Golemlerden okum yok. Bir anda atamıyoruz zannettim de. Okum nerede? Tamam. 2 tane okum var. Bakalım. Attık. O hala 2 tane okum var. Tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşlar hepsi tamamlandı. Şu golemi de bu videonun şerefine şöyle bir öldürelim arkadaşlar. Öl bakalım. Beni öldüremezsin öyle kolay kolay. Yaklaşamıyorum bile. İşte bu kadar. Şuraya da şunu attığımızda bakalım kimin kafasına düşecek. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Çok güzel. Videoda da şanslı bir şekilde ne kadar şanslı olduğumu, ne kadar profesyonel olduğumu gösterdim. Sonsuzluk çıkarttık arkadaşlar. Böyle tereddüt ede ede çevirdim mouse'u, sonsuzluk çıkmış. Son bölüm 3.
Bölüm olacak. Sonrasında tekrardan challenge'la hardcore vesaire yapacağız arkadaşlar. Challenge'da bazenleri pürüzler vesaire olabiliyor. Mesela ben bu blokları kırıp tekrardan koymak zorunda kaldım. Yok, koyup tekrardan kırmak zorunda kaldım. Yani işimize yaramadığı için biz bunlardan craft vesaire yapmadığımız için sıkıntı yok yani o konuda. Bir sonraki challenge'lar daha iyi olur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videomuzu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum yazdığınız için çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Şuradaki lav kutusunu bir çakılla bir kapatalım. Bu çakıl nereden geldi? Bilmiyorum ki. Vallahi arkadaşlar bakın benim üzerime bir yerlerden geliyor ama kullanmadık. Sıkıntı yok. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ben kaçtım. Hoşçakalın ve de bay bay.